Vasbir, sabret, nefsek, kendin, ma'allezine, o kimselerle beraber, yed'ûne rabbehum, Rablerine dua eden kimselerle beraber sen de sabret. Ne zaman? Daveti, sabahları, gündüz vakti, vel aşiyyi ve akşam vakti, sabah akşam Rablerine dua eden kimselerle birlikte, nasıl ama yuridune vechehu, onun rızasını isteyerek, hal cümlesi oluyor burası. İstiyor oldukları halde Rablerine dua eden kimselerle birlikte sabret. Ve la ta'du aynake anhum. Evet, gözlerini onlardan ayırma. Nasıl? Turidu zinetel hayati dünya. Dünya hayatının zinetini isteyerek, ister olduğun halde, yine hal cümlesi, isteyerek gözlerini onlardan ayırma. Ve la tuti' ve itaat etme, uyma, men o kimseye ki agfelna kalbehu, kalbini gafil kıldığımız kimseye, an zikrina, zikrimizden gafil kıldığımız kimseye ve itteba'a hevahu ve hevasına uyan kimseye. Ve kâne emruhu furuta, onun işi furut olan, yani taşkınlık olan kimseye de itaat etme. Ve kulil hakku min rabbikum, ve de ki hak Rabbinizdendir. Femen şa'e, kim dilerse, kim isterse, fel yu'min, inansın, iman etsin. Ve men yeşâ'u, ve kim isterse fel yekfur, inkar etsin, nankörlük etsin. İnna, şüphesiz biz e'tetna lizzalimine, zalimler için hazırladık naran, bir ateş, ehate bihim, onları ihata edecek bir ateş hazırladık. Süradikuha, onun suradiku, yani duvarları onları çepeçevre kuşatacak olan bir ateş hazırladık. Ve in, eğer yestagîthû, yardım dilerlerse, istifal babından, yugâthû bimâin, onlara yardım edilir bir su ile. Nasıl? Kel muhli, erimiş maden gibi bir suyla onlara yardım edilir.
Yeşvil vucuhe, ama o ne yapar? Yüzleri kavurur. Bi'se şarabu, ne kötü içecektir. Ve saet murtefekan, ve ne kötü bir dayanaktır. İnnellezîne âmenû, şüphesiz iman edenler ve amilus salihati ve doğruları yapan kimseler, inna şüphesiz biz la nudî'u zayi etmeyiz. Ezâe yudî'u nudî'u if'al babından birinci çoğul şahıs. Neyi zayi etmeyiz? Ecre men, o kimsenin ecrini ki ahsene amelen, amel bakımından en güzel olan kimsenin, yani iyi hareket edenlerin, amellerini düzgün yapan kimselerin ecrini zayi etmeyiz. Ulaike, işte onlar, lehum, onlar için vardır. Cennatu adnin, adin cennetleri vardır. Tecri akar min tahtihim, onların altlarından el enharu, nehirler akar. Yuhallevne, takarlar, fiha onda min esavira min zehebin, altından bilezikler takarlar. Ve yelbesune, yine giyerler. Ve yelbesune giyerler, thiyaben elbiseler, huzurun yeşil, min sundisin yeşil sündüs ve istebrakin ipekten ve ince ipekten yeşil elbiseler giyerler. Sundus ve halis ipek anlamına geliyor. Ve istebrak, istebrak da kalın ipek, atlas manasında Farsçadan bir e, kelime. Arapçaya geçmiş olan, Farsçadan Arapçaya geçen bir kelime. Muttekiine yaslanırlar fiha onda o cennetlerde alel eraiki koltuklara ni'met sevabu ne güzel mükafat ve hasunet murtefekan ve ne güzel nimetler. Vadrib lehum meselen onlara örnek ver. Raculeyni iki adamın örneği kıldık. Li ehadihima o ikisinden birine cenneteyni iki cennet, iki bahçe min a'nabin üzüm bahçeleri verdik. İki tane üzüm bağı, bahçe demiyoruz biz, üzüm için bağ diyoruz. Üzüm bağı vermiştik ve hafefnahuma Ve hafifletmiştik ikisine de bir nahlin hurma ile, hurma ağaçlarıyla hafifletmiştik. Yani çevresini de hurmalıklarla çevirmiştik. Ve cealna beynehuma ve ikisinin arasını da zer'an ekinle bitirmiştik. Haffefna çevirmiştik. Haffe ihata etmek, çevirmek anlamına geliyor. Çevirmiştik huma o ikisini de, o iki bağı da bir nahlin hurma ağaçlarıyla ve cealna beynehuma ve ikisinin arasına da kılmıştık, var etmiştik. Zer'an ekin. İkisinin arasına da, iki bağın arasına da ekin e, bitirmiştik. Kilta cenneteyn, her iki bahçe de, bahçenin ikisi de atet ukuleha e, meyvesini vermişti. Velem tezlim minhu şey'en, hiçbir şeyi ondan karartmamıştı, zulmetmemişti, eksik bırakmamıştı. Ve feccerna hilâlehuma nehren ve ikisinin arasından da bir nehir akıtmıştık. Ve kâne lehu semerun ve kâne vardı lehu onun semerun başka ürünleri de vardı. Fekâle li sahibihi e, arkadaşına şöyle dedi ve huve o yuhaviruhu konuşma arasında arkadaşıyla konuşurken ene ekseru minke malen, benim malım senden daha çok, ben mal bakımından senden daha fazlayım, benim malım senden daha çok şeklinde çevriliyor ve e'azzu neferan ve nüfus olarak da senden üstünüm, senden güçlüyüm demişti.